Gibi şey yapıyorsunuz ya.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Kamera arkası arkadaşlar.
Kendinize merhabalar arkadaşlar. Sonra bir anda işte önümde şey çıktı.
Ne oluyor?
Bir şey var.
Korkuyorum Recep.
Dur, sakin ol. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Bir bölümüne hoş geldiniz.
Minecraft'ta, Minecraft Solo'da bugün sizlerle beraber ev yapacağız. Tak. Ha, şöyle tak. Buna benzeyen çocuğun şeyini yapayım girişini.
Niye benim?
Selam herkes. Ben Vales. Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel giriş aslında.
Bok gibiymiş.
Adam kendi özgünün bir girişi var değil mi? <laughs>
<laughs> Oğlum çok benziyorsun ya.
Kanka mahalleden ben aynı tepkileri alıyorum bu arada. Herkes benzetiyor.
Kardeşim bugün ne çekiyoruz?
Minecraft. Ve çok daha önce bak bu tarz bir video görme imkanınız yok.
Çok özgün bir içerik. <laughs>
Bu oyunu hiçbir yerde görmediniz ilk defa. Ama niye bak bir dakika niye çekiyoruz?
Türkiye'de. Niye abi?
Çünkü insanlarız, takipçilerimiziz.
Uzun zamandan beri oyun videosu, oyun videosu, oyun videosu dediniz. Ben de sizin için kendi sevdiğim oyunlarımdan bir tanesi. Bir de çok hani YouTube Türkiye'yi yapan o oyunun adı nedir? Minecraft.
Şu an trendleri kavuran oyun nedir?
Aynen. Bu arada kaç senelik oyun olmasına rağmen hiç düşmedi. Arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft'ı herkes seviyor. Herkes tarafından çekiliyor. YouTube'da da çok görüyorsunuz ama hep aynı kişiler artık çektiği için oyunu biz seviyoruz.
Sıkıldık.
Hem sıkıldık hem de biz de çekmek istiyoruz. Bu arada oyunu ben hiç bilmiyorum. Yani hiç bilmiyorum derken telefonla falan oynuyorduk. Sebahattin bizden daha iyi biliyor. O bize öğretecek bugün. Emo'ya da öğretecek aynı zamanda. Bir sonraki seride Emo olacak burada. Şimdi arkadaşlar dünyamızı kurduk. Minecraft'ın ilk oynayacağımız serinin, yani bu seri devam edecek muhtemelen. End'e kadar gidebileceğimizi ben düşünmüyorum. End'e kadar aynen deneyeceğiz.
Yani deneyeceğiz. Deneyeceğiz.
Çünkü daha önce çok oynamadık arkadaşlar oyunu.
Bakacağız.
Yani çok fazla bilmiyoruz. Ama End'e gitmeyi deneyeceğiz. Şimdi üstün körü bizi niye ağacın üstünde başlattı böyle?
Ama güzel yere verdi bak.
Ha güzel. Oğlum bunun...
Ama dikkat et düşme.
Bir dakika dur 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 bir dakika.
<laughs> Kanka kaza aynı şuradan yaparsın.
Az mı Takla King izledik? Az mı Burak oyunda izledik? Şimdi birazcık Ladin mi toplayalım? Oğlum bu ne lan hep tarafı?
Oğlum lehamam.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft'ta başlar başlamaz yapılacak ilk sünnetlerden biri odun toplamak zaten. O kadar da değil. Noob. Noob kardeşimiz. Şöyle yapak. Keyifler nasıl? Oyun oyun videosu falan diyordunuz arkadaşlar. Hani mis gibi oyun işte. Minecraft'tan iyi oyun mu var? Ya bir de Minecraft'ın şöyle bir özelliği var. Bak.
Zevkli. Oynaması da zevkli.
Oynaması zevkli, izlemesi zevkli, bir de oyun eskimiyor abi.
Evet. Ya sürekli yeni bir şey ekleniyor modlarla, eklentilerle.
Yani bak. Hiç sorma ya. Bir de Herobrine'i görseymişiz. Çok güzel olmuş ama. Herobrine abimiz bir sır, bir şifre. Oğlum Burak oyunda ne oynardı bu oyunu ya.
Oğlum adam zaten bunlarla para.
Minecraft evi hala zaten çekiyor Burak abim.
Yaşıyor mu lan o?
Yaşıyor yaşıyor, Trabzon'da oturuyor, yanına gideceğim ben.
Uy.
Ünlü olayım yanına geleceğim bak. Bak biz de Minecraft'a başladık. Bu arada bizim kanalda öyle hani şu video bu video diye bir ayrım yok. Biz her şeyi çekiyoruz. Canımız ne isterse kafamıza göre takılıyoruz. Bu arada Minecraft oynamayı gerçekten sevdiğim için çekiyorum yani sırf izlenek diye, izlenme falan fistan diye değil.
Yoksa trendlerde var biz de izlenelim diye değil mi?
Evet, trendlerde var, oynamayı şey değil.
Alakası yok ya.
Kanka harbiden bak bir oyunu oynayacaksın, zevk de alacaksın oyundan. Yoksa yani saçma sapan oynuyorsun.
Çok bir keyif vermiyor. Şimdi şuna basıyoruz galiba.
Onu yukarı koy.
Şuradan 4 tane.
Yani 4.
Dur dur hepsi çıkar. Şunu yarılayak bir dakika.
Ne yapacağını söyle, ben sana söyleyeyim.
Bir dakika abi. Aha dur yaptık. Şu iki tane yalnız.
Ne oldu sağdan bak.
Şimdi şu odun oldu lan.
Odun oldu oğlum.
Ha şunu yapacağız işte. Tamam. Şimdi bunu da
Oğlum yalnız boşa israf ettim biliyorsun değil mi?
yok.
Oduna dönüştürdün sonra odundan buna dönüştürdün.
Evet. İşte o da bizim şeyimiz. Bak şimdi chest'i yaptık tamam.
Çalışma masası oğlum. Cahil cahil konuşma.
Chest değil mi abi bunlar da?
Chest'i çalışma masasından yapıyorduk.
Şimdi chest'i şöyle çok...
Oğlum oyunu en son ne zaman oynadık lan?
Bayağı ben lisede oynuyordum. Lise 2'deyken telefonu indirmiştik.
Ben o zaman bile oynamıyordum. <laughs> Ortaokul son galiba benim. Ki ortaokul ne zaman bitirdim ben? 2011 mi?
Şu karşı taraflar biraz daha hayvan mayvan var gibi mi geliyor.
2012 mi? Besicilik yapalım, gidelim oraya.
Aa dur.
Domuz.
Dur şunu o zaman şeyi bir kurak abi.
Haram vuralım.
<laughs> Şimdi baltanın nasıl yapıldığını biliyor musun sen? İlk önce şey yapacağız benim bildiğim. Bir dakika abi.
Çubuk yapman lazım.
Çubuğun nasıl yapıldığına bakak.
Ha, üst üste.
Heh, tamam. İki tane atacakmışız. Şuna basıyoruz galiba.
Tamam, açık kalıyor bir şey.
Şöyle üst üste mi?
Ha, çubuk ya lazım oluyor.
Baya bol bol yapak o zaman ya. Hepsini yapak hatta. Tamam. Şimdi çubukla ne yapacağız? Bitti.
Şuraya, şuraya, şuraya. Sonra şunu dönüştürme gerek var mı acaba? Şunu şöyle bir diz bakayım. Şöyle.
Yok bu olmaz aga. Bunu dönüştürmek lazım.
Evet, dönüştüreceğiz onu.
Evet.
O zaman şeyden çık kanka buradan. Normal envantere gir. Üretimden gir. Onu düz koyalım, şey yok yok, ona gerek yok. Mesela hepsini topla bir yerde. Bu direkt odun şeklini değiştiriyor.
Ha. Doğru. <laughs>
Tekli toplaman <laughs> lazım. Yani o biraz lüks şu an. Şu an olmaz.
Emo abi.
İleride düşünürüz. Shift'e bas, direkt al.
Efendim kardeşim.
Hepsini alır.
Tamam.
Şimdi yeniden çalışma masasına gir.
Geldik abi. Patron. Dur lan bu çalışma masası değil. Heh.
Şuraya şuraya çubuk.
Ananı.
Ya zaten kalsın şey, sonra kalanları orada bırakıyorsan alıyorsun. Hani fazlası sıkıntı değil. Vergisi yok yani onlarla.
Pimpirikliyim ben biraz ya.
Sonra şunu
Dur abi bir dakika. Lan iki tane olmuş dur. Şöyle iki üstte mi?
tak sağ sol alt. Şey balta istiyorsan şuraya.
Şimdi kazma oldu.
Şunu şuraya alacaksın.
Dur ilk bir kazma yapak abi. Şimdi balta mı? Şöyle.
Sol bir aşağı. Heh, şimdi gene çubuklar aynı şekil.
Tamam. Şimdi kılıca gerek var mı? Kılıç lükse giriyor ama yapak ya bir tane kazma.
Ya bir tane yap, lazım olur.
Kılıç nasıl yapılıyordu? Ha iki tahta şey.
Şöyle. Hı. En alta.
Tamam. Tamam bu oldu zaten.
<laughs> Oğlum onu burada hazır varmış, niye uğraşıyoruz?
<laughs> Şimdi bir dakika. Chest şeyi önemli. Dizilimi önemli. Biz Minecraft evinden şeyden böyle öğrenmedik. Kim oynuyordu? Garbarius. Selim abi, Selim abi. Selim abi hala oynuyor bu arada.
Oğlum şeyi hatırlar mısın? Hunger Games vardı.
Enes Batur işte ilk oynadığı oyunlardan biri o.
Hunger Games çok zevkliydi.
Evet arkadaşlar ben şu anda sandıktan bir şeyler Bu arada geçenlerde
O ne lan? Ha, ahtapotmuş. Kes domuzu kes. Yeriz.
Yeriz yeriz yer. Bunu Aro.
Oğlum uçan bir şey var. Arı mı gelmiş lan?
Yeni geldi vallahi, yeni gelmiş ya.
Ben oyunu oynadığımda ahtapot yoktu daha.
Bak abi bu arada öldürüyor ha. Bu kaçak bu sokuyor mokuyor vallahi bir şeyler yapıyor.
Harbi mi lan?
Ya oğlum odun toplayak mı şey yapak mı? Bir oğlum ne oluyor burada, yangın mangın çıkmış ya bu.
Love.
Ne oluyor oğlum?
Bak itemini oraya at, iki tane oluyor. Çoğaltıyor sana. Oğlum.
Hadi ya. Yok bir çık atlayamadık ha. Biraz odun toplayak. Sonra bir de koyun muhabbetine geçecek. Koyun arayak mı ya? Şimdiden yatak muhabbetine kafamızdan çıkartak. Arkadaşlar.
Bir tane lazım yoksa gece geliyorlar.
Bu arada bu seri eğer gittiği yere kadar yani çekmeye çalışacağız.
Ama ilk video olduğu için yani bir ilgi, biraz beğeni, biraz yorum fazla gelirse yani teşvik olur bize, daha fazla çekeriz, daha hızlı oynarız.
Evet. Çok mutlu oluruz bir de.
Bakarsın bir haftada iki tane gelir.
Evet. Emo abiye bağlı orada.
Yani biraz ilgiye bağlı biraz.
Bir de mutlu oluyoruz. Bir de şey, beğenilerden 1 lira kazanıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Her beğeni 1 lira. O yüzden atın.
O Trabzonlu mu iyi çocuk.
Oğlum bu ne, hep domuz var ya. Yok mu lan Müslüman bir adam burada?
Haram haram.
Dur şu karşıya gidecek lan, şu domuzların olduğu yere. Şunları bir alayım canını. Gel abi. Hiç oyalama bizi. Oyalama bizi. Tamam ver.
Mal gibi bakıyor.
Aha lan oğlum. Neyse.
Kilosu 43 lira oğlum onun.
Harbiden <laughs> domuz etin daha pahalı. Gerçi yok, sen koyun eti değilsen domuz eti yemiş oluyorsun ki.
Yani hayır, ucuz bir döner yesen.
Evet.
<laughs> Martı da alır.
Yok lan, domuz eti şu an daha pahalı galiba koyundan. Daha zor mu bulunuyor?
Daha zor bulunuyor.
Abicim vadi hiç koyun yok ya. Hiç mi yok bu memlekette koyun seven, angus seven? Arkadaşlar.
Abi tarımcılık bitmiş ya. Hayvancılık pardon.
Oğlum burada vadi madi varsa bu.
Oraya düşmeyi <laughs> kanka çıkalım.
Evi güzel bir yere yapak ama. Ben şey evini seviyorum.
Kanka unutmayacağımız bir yere yapalım.
<laughs> Yok.
Yani unutursak yanarız.
Orada doğar. Ah ya yine koyun yok aga.
Aa inek.
Dur şunlar bak çok zor.
Büyük başla geliyoruz şu an.
Bunlar çok da çok kaçıyor ya. Üf, çok uğraştırıyorsun beni. Aa şey çıktı, tamam eğer yaparız. At bulursak ileride. At gibiyiz zaten.
Kişneriz.
Eski YouTuber'lar nerede kaldı? Ya Minecraft mı kaldı?
Oğlum ileride kendi çiftliğimizi yaparız lan.
Minecraft mı çek? Evet. İleride öyle bir gelişeceğiz ki arkadaşlar. Buralar hep dutluk olacak. Burada oyunda arkadaşlarımız şey, Vales gibi arkadaş edinek mi?
Aha.
Koyun adam, şey adam, balık adam, Yunus adam. Adam da harbi oğlum dağın içine o
Kömür var lan.
biraz şey yapak mı ya, taş mı alsak? Ben biraz taş alak da şimdi.
Taş kazma yaparsın istersen biraz al.
Hem taş kazma yapacağız hem de şey yapacağız, sen söyle. Bu arada açlıktan öleceğiz galiba.
Artık çiğ mi yiyeceksin artık.
Tamam arkadaşlar, biz birazcık kazımı yapalım. Koyun da bulalım. Ondan sonra.
Bir kapatalım, 200 tane elmasla geri döneceğiz <laughs> derken bir şey bulduk.
Ha. <laughs> 50 stek elmas bulduk arkadaşlar yani.
Aa, hep şans.
Damar çıktı.
Ama hep yayın böyle kamera dışı oluyor bunlar hep.
<coughs> Kamera dışında maden yaptım. Abi 3 katlı ev çıkmış. Olsun canım.
<laughs> Orada kendine arsa yapmış, çiftlik yapmış.
Bu ne lan? Bu bir şey var ha burada.
Kaz bakayım, ismine bakarız toplayınca.
Kazılmıyor.
Nasıl kazılmıyor? Bir daha kaz bakayım.
Bak.
Ha şey kan kazılıyor da uzun sürüyor.
Ha, çok zor. Aha, taşla maçla kazılır.
Şey taş kazma yap hemen.
Buraya bak ama şuraya.
Taş kazma.
Orada var bak. İstiyorsan uğraşma. Ama şey aynen ilk önce yok. İlk önce bunu dönüştürmen lazım galiba. Yok, dönüştürülüyor muydu bu? Dönüştürülmüyormuş. Her gün yeni bir bilgi.
Taş kazmamızı yaptık. Baltaya gerek var mı şimdilik? Dur bakayım bu şimdi kazılıyor mu? Kazılıyor.
Hı hı.
Neymiş bu?
Şeye bas, envantere gir. Üstüne git.
Ham bakır. Bakır mı varmış? Oğlum oyuna.
Bir de bunu işleyeceğiz mi lan? Ham bir de.
Ha, dur bunu almıyor o zaman şimdilik ya.
Yani işimize yaramaz.
Emo. Dur. Arkadaşlar şimdi biz birazcık toparlamayı yapalım. Senin de canın sıkılmasın. Böyle taştır, <laughs> gazladır veya 50 stekle çıkmayız.
Yani
Yapalım bir koyun moyun da bulalım gece olmadan.
bir ameleliği halledelim biz.
Ondan sonra
Orayı şey yapmayız.
oraları siz zaten tık tık diye izleyeceksiniz hemen. Hadi bakalım.
Evet.
Kanka aslında bu yemekleri pişirmeye bir yer olsa çok güzel olur. Şimdi yer buldum.
Abi taş topladık da koyun moyun yok ki. Astroloji.
Oğlum Allah'tan başka bir şey isteseymişsin oğlum.
<laughs> Azana gün. Bu nasıl at?
Bir de bak bir de aydınlık.
Hemen yatak abi, yoksa valla kayacağız.
Bak bakayım ocak var mı? Bu ne lan? Fakir evi. Bas bakayım ona.
Demirci.
Ne demir şeymiş. Bu çık kanka, burada pek bizlik değil.
Demirci kanka. Ölün ama. Lan geliyorlar.
Aha.
Golem nerede golem? Golem yok mu?
Goleme yemek verirsen bu arada yardımcı oluyor sana.
İyi lan, köy bulmamız çok iyi oldu. Yahu neyse abi.
Bu ne oğlum? Bu chest'e bak bakayım. Çok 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 çok.
Pusula.
Bir şey yok mu?
Kağıt var bir de. Boş ver. Aa, haritalardan toplayınca şey yapılıyordu.
Shift'e bas, hepsine direkt yap ya, uğraşma. Chest'i de çalarız bu arada, unutma.
<laughs> Aa, aferin lan golem.
Kral çar.
Dur bir şu çiğ eti yiyek biraz. En azından tutsun bizi. Aa dur dur.
Saman alevi.
Ekmek yaparız.
<laughs> Gora geldi, Arog geldi aklıma. Ama fırın yok.
Yok fırına gerek yok ya.
Fırın hemen yapılsın abi.
Chest'te yapılıyordu.
Aa, run first.
Kaç. Duygu kaç.
Oha, önünden ok geçti.
Duygu. Oğlum bunlarda hiç mi yatak yok ya? Vuracak bu arada bak. 1. 2.
Zıp.
Abi kaç.
Al sana yatak. Dolu galiba.
Lan oğlum 3 kişi ne alakası burada takılıyorsunuz?
<laughs>
Çık lan dışarı çık. Şşş.
Yat bakayım, yatabiliyor musun?
Lan kalk ayağa kalk. Lan oğlum ayağa kalk. Heh. Şu an yatamadık.
Ha.
En azından güvenli yerdeyiz ya. Dur bir bakak şu chest'e. Şu ekmek yapılıyordu kanka bir rivayete göre.
Yapılıyor da nasıl olduğunu unuttum ben ya. Oğlum golem niye korumuyor ya? Golem biraz kalk.
Bak şimdi nasıl yapacağız. Heh. Şimdi bak.
Kapıda bile bak bak. Bak ekmek öyle.
Ha bak.
Ekmek elden su gölden.
Lan ne yapıyor? Tamam. Hepsini yapıyorum ya. Bir işe yaramayacak zaten.
Lan!
Saldırın lan. Kaçtılar lan. İnsan bir kalıp.
Sen öleceğiz.
Şey kılıcı al, kılıcı al, ekmekle öldür.
Kanka dur dur dur.
Bas bire.
Lan! <laughs>
Hayır oğlum ne?
Dur oğlum dur dur. Allah'ını seversen. Oğlum dur, niye ölmüyor bu?
Oğlum ekmekle zombiyi öldürüyorsun.
<laughs> Of. Ekmekle zombi öldürdü. <laughs>
Gerçek hayatı düşünsen ekmekle kafasını vuruyor.
Abi ekmek. Lan açmayın şu kapıyı, açmayın.
Yat yat, kaldır şerefsizi. O kadar bizi öldürdük.
Kalk. Kaçtı bir de. <laughs> Çiftçi mi bu? Kalk kalk.
Yat bakayım, yanına yatabiliyor musun?
Yok yatamıyoruz kanka. Kalk lan ya.
Kömür lazım.
Oğlum kalksana ha.
Yat yat yat.
Lan.
Sağ tık yap direkt.
Lan diyeceğim bak.
Kanka yatağa sağ tık yapman lazım direkt. Yoksa bu pezevenk yatacak.
<laughs> Adamı yatağa.
Kalk lan.
Diyor canavar var diyor ya yakında.
Yok şu an yok.
Heh.
Bak.
Tatlı rüyalar. Ekmekle zombi öldürdük. Oğlum biz de böyle bir kralız. Heh. Spider öldürmezsem gözüm içimde kalır.
Oldu mu? Hocam olmuş mu?
Minecraft hayatta kalma.
Bir.
Arkadaşlar Çince bilen arkadaşlarınız varsa yorum yazın. Bu arada oyunda bilmediğimiz kısımlar olacak, size soracağız. Bilenler yorumlarda belirtsin. Lan!
Vur vur.
Seni Lan yine şeyimizle öldürdük, elimizle öldürdük ya.
Lan şey bitti. Dörde bas. Ha, elimizde. Elinle örümcek öldürdün yine.
Tamam bizim yatak burası zaten, sıkıntı yok. Şimdi biz ne yapak? Birazcık
Aa, ne yapabiliriz? Bak bence o evi biz kendi evimiz yapalım.
chest'i düzenleyek.
Hatta biraz genişletiriz bile, biliyor musun?
Şöyle o zaman. Şöyle bir şey yapmayı.
Şu an ne yapmaya çalıştığını anlamadım ben. İntihar mı?
Şey yapacağım. Bizim evin yerini belli edeceğim. Ama nasıl ineceğim?
Ha.
Geri... <laughs>
Nasıl inecek? Zıplayayım üstüne. Şey bir de oraya bayrak dik.
Heh. Tamam bizim ev burası. Bizim ev bundan sonra birazcık da yemek yiyek.
Önünde küçük bir tepe var. Berkan Tepe.
Ah.
Adamlar güzel yere yapmış ya.
Aa şunda bak, şunda da chest çıkıyor Sebo.
Çıkar.
Bak aa.
Aa, giy giy giy.
İki tane pantolon var. İyi. İlk elden vallahi iyi oldu ha. Şunu bir pantolonumuzu takalım. Bir de ayakkabımızı giyelim. Biliyordur.
Biz niye fırın aldık?
Hı?
Fırın şey demircinin orada vardı.
Var mıydı? Tamam biz her şeyi kendimize bakalım. <laughs> Camları çalalım.
Oğlum beleşi varken.
Şimdi şuna bakayım ne yapılıyor. Bir bakak abi. Ya of. Ciddi misin ya? Şunu dur bir dakika.
Ne oldu? Aa yok ama bir dakika. Bir arkanı dön. Bak şuna bir saatlik yap. Bak.
Oğlum bu da bayağı harika da bir fırınmış ya.
Evet çok daha güzelmiş.
<laughs> Tamam yapmayı öğrendik aga. Bu bölüm bence burada bitirelim.
Çünkü akşam da oluyor.
Evet. Gelecek bölüm arkadaşlar ev olayına gireriz.
Biraz evi dizayn ederiz. Genişletiriz.
Aynen, gelecek bölümde ev olayına gireriz. Belki Sebahat de bize katılır. İkili yaparız.
Baskın yedik.
İkili yaparız.
Çık lan dışarı.
Çek. Aa bak böyle oluyormuş. Zümrüt istiyor, 28 tane şey verecek.
Patates.
Havuç. Havuçla patates.
Havuçla patates. İndirim mi yapmış? Niye 22?
Lan çık git hadi ya. Arkadaşlar gelecek bölüm çevre düzenlemesi, <laughs> mezarlık duvarlarının yenilenmesi.
Evi genişletme.
Gelecek bölümde evin olayına gireceğiz. Birazcık da üstümüze başımıza bakacağız.
Gene gel.
Ya video yokken mi yapak madeni, videoyla beraber mi?
Bence bunu izleyiciye karar versin biraz.
Arkadaşlar biz o zaman gelecek bölüm hem madene ineriz hem de biraz evi düzenleriz. Sonra olaya gireriz. Şimdilik birazcık şey, video dışında çalışırız. Game mode'u açıp video dışında da çalışacağız. O zaman gelecek bölümde daha fazla oyun videosu istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı
Daha fazla oyun videosu çekeceğiz. Bu arada korku videoları da gelecek. Daha farklı işte Far Cry olsun, neydi Payday olsun, daha güzel oyun videoları çekeceğiz.
Cry of Fear olur.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. <laughs> Adi herif. Adi herif. Bak bu kadar adilik olmaz.
Kanka tepki vermeniz lazımdı.
Ne tepkisi?
Ne tepkisi?
Lan ne oluyor lan deyip oradaki.
Tamam yap. Sonra bir anda işte önümde şey çık.
Ne oluyor?
Bir şey var.
Korkuyorum Recep.
Dur, sakin ol. <laughs>